Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacımın süslerini toplayacağım. Arkadaşlar kutusunu buldum. beş dakikam var, ona göre toplamam gerekiyor. Arkadaşlar bu poşete dolduracağım. Tabii ben bazı yerlerini durduracağım. Video bay bay demeden kapanmasın. Hatta ben diğer videoda bay bay demeyi unutmuşum. Bu videoda iki kere bay bay diyeceğim. Çünkü video kapanmış yanlışlıkla, özür dilerim. Onun için hemen ben bunları toplamaya başlayacağım. O zaman ilk önce şu oyuncakları çekelim. Arkadaşlar şimdi ben bazı oyuncakları çektim. Şimdi bunları çıkartacağız. Ama ilk önce elektrikten lambaları çıkartıyorum. Allah. Evet çıktı. Şimdi şuradakileri çıkartacağım. Evet. Şöyle çıkarttım. Diğerini de çıkartıyorum hemen. Arkadaşlar böyle çok uzun bir tane daha böyle bir şey var. Bunu da koyuyorum. Ve şimdi bunları çıkartıyorum. Ben bunu poşete falan koyacağım. Tabii ben bazı yerlerinde durduracağım videonun. O zaman ben bir iki tane çıkartayım. Öyle görüşürüz. Arkadaşlar bunları da hemen koyuyorum. Aslında hiç e, boşaltmak istemiyorum yılbaşı ağacını ama yılbaşı geçtiği için boşaltmak zorundayım. Hemen hızlıca çıkartıyorum. Şöyle. Çıkmıyor bunlar, diğerinden alacağım. Şu hatta bazıları da lambaları da çıkaracağım. Lambaları da, lambaları da poşete koyacağım. Arkadaşlar o zaman ben yapayım, sonra geliriz. Arkadaşlar şöyle bayağı bir çıkarttım. Hatta beş dakika otuz iki saniye demiştim. iki şu an iki dakika sıfır yedi saniye falan gidiyor. dokuz on diye gidiyor. Biraz daha çıkartacağım sizlerle. Bazı yerlerinde durduruyorum ki daha çok vaktim olsun diye. Şöyle çıkartıyorum. Poşetime koyuyorum. Şurada bir tane daha var, onu alacağım. Şimdi o zaman biraz daha yapalım, sonra sizlerle yaparız. Arkadaşlar yılbaşı ağacından bir tane çıkartırken maalesef koptu. Bunu belki arkalı bantla falan yapıştırabilirim. Onun için bunu kenara ayırıyorum. Arkadaşlar ve devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir tane şeyim vardı. Lambam. Bu hatta şöyle pilli. Görebiliyor musunuz? Durun.
Şöyle. Şimdi bunu da koyacağım. Ve arkadaşlar yıldızı çıkartacağım. En üstündeki yıldızı. Eh çıktı. İçi birazcık şöyle olmuş ama. Şimdi lambadaki süsleri çıkartacağım. Arkadaşlar bu pivizli. Dur nasıl göstereyim, şöyle pivizli. Ve bu acayip zor çıktı yılbaşı ağacından. Şöyle. Arkadaşlar acayip zordu az önce dediğim gibi. Şöyle şimdi koyalım. Şimdi şu camdakilerini sökeceğim. Arkadaşlar bu da camdakiydi. Bu da çok zor çıktı. Bunu da yerine koyalım. Ve şimdi kardan adamı falan çıkartacağım. Arkadaşlar kardan adam biraz zor çıkıyor. Onu en son yapacağım. Diğerlerini boyum yetişmediği için annemden falan yardım alacağım sonra. Arkadaşlar kardan adamı çıkartırken birazcık parçalandı. Onun için böyle. Hele bunlar, bunu arkalı bantla yapıştırdım. Bunlar da çıktı. Hem şu en alttaki hem de şu. Hatta bu da bakın parçalandığı çok belli ama belki diğer iki bin yirmi ikiye girdiğimizde de büyük ihtimalle cama yapıştırırız ya da başka bir yere. Onun için gözükmez. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar oradaki camdaki kar taneleri, pamuktan yaptığımız kar taneleri de çıkarttım. Şimdi sıra geldi oradaki bantları ve Noel Babaları çıkarmaya. Arkadaşlar bunları da çıkardım. Böyleydi arkadaşlar. Şöyle bunu da koydum. Bunları da atacağım. Ve sandalyeyi niye koydum derseniz oradaki yukarıdaki şeyleri aldım. Orada yapışkanlar çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. Bye bye. Bye bye. Videolarımı like ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hem bu video için bye bye hem de diğer video için bye bye. Bye bye. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Abone ve like atmayı unutmayın.